Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi dört oynayacağız. Gerçek adı E A F C yirmi dört ama benim için FIFA yirmi dört diyebilir. Takımımız Juventus. Böyle maçlardan önce böyle gol futbolcuların anonsları oluyor ya, ilk on bir. Ben de onun gibi bir şey yapacağım kadrom seksen dokuz. seksen dört gel. Dudek. Şimdi Dudek'in ben soyadını bilmiyorum diye sadece ismini söyledim. Şimdi seksen sekiz gel. Dilonze. doksan bir gel. Lono Blom. seksen sekiz gel. seksen sekiz gel. Kim Min Jae. seksen altı gel. Di Marco. seksen dokuz gel. Enzo Fernandez. doksan bir gel. Melchermli doksan gel. Jude Bellingham seksen altı gel. Marco Asensio doksan gel. Erling Haaland seksen dokuz gel. Jack Grealish. Jack Grealish seksen dokuz bir kadro. Neyse susalım biraz. Takımımız Juventus dört üç üç Rolanti'deyiz. Ben böyle üç milyon falan var. üç milyonum var benim bu arada. Ama yine de takımımda Di Marco eksik. Di Marco'ya da seksen altı gel. Di Marco ben doksan. Amacım benim rating çoğalmak bu arada. Yani doksan gen falan olmak. Ben de seksen dokuz genim. Bir puanım şey yani. Bu arada bunu bilin ki FIFA'da seks şey ratingini bir tane oyuncunun ratingini artırırsanız yine de sayılmaz o. Yani ratingini ben elli bin kez Dudek'in ratingini artırmışım. elli bin kez demişken üç kez. Yani üç kez Dudek'in ratingini artırmışım ama olmamış. Yani seksen bir geldi. Alanda sıfır kez. Asensio benim göz bebeğim. Her zaman yani hiç kadromdan çıkartmamışım. E, sonrasında Dudek de öyle. Kim Min-jae de öyle. Kim Min-jae böyle ilk başlayınca mükemmel oynuyordu. Sonrasında böyle çok ber-, berbat oynamaya başladı. Onun yerine farklı bir stoper alma, aldım. Onu da şimdi unuttum. Ha, Ramos'tu seksen beşlik. Ratingim azalmadı ama yine de onu boş vereyim. Kim Min-jae'ni sonrasında öyle böylesine koydum. seksen dokuz gen oldu. Sonrasında Kim Min-jae mükemmel oynamaya başladı. Di Marco bir kez free kick, e, free kick diyorum ya. E, korner vur, köşe vuruşu vurmuştu. Sonrasında Kim Min-jae böyle uzaktan böyle sert bir kafa vurmuştu. Gol olmuştu.
Orada ben ton basmıştım bu arada. İşte neyse. Neyse şimdi ise Şampiyonlar Ligi maçına gideceğiz. Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi maçındayız. Üçüncüyüz Galatasaray. Burada da üçüncüyüz Dünya Klası. Üçüncü Bayern Münih Dünya Klası. Bayern Münih. Biz kiminle oynuyoruz ya şu anda? Gerçekten kiminle oynuyoruz? Evet, kimle oynuyoruz şu anda? Evet, görmedim ben de bu. Direkt girdim. Direkt girdim. Yani direkt tık tık.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say. I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson.
Evet. Dergüvey.
And we've got Champions League group stage action to bring you tonight.
Ka kalede yanlışlıkla Günay Güvenç koymuşum.
It's Galatasaray up against Bayern Munich.
Well, this should be a good one, Derek.
Evet.
These European nights are always special under the floodlights.
Günay Güvenç kalede ne yapabilecek? Icardi, Dubois, Zaha, Ziyech falan. Kalede oldu Rice, Leroy Sané. Ama Musiala, Alphonso Davies, Coman falan Kane.
Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay freaking'lerde bu arada mükemmel dayımız.
Monsieur. Leo Dubois.
Dayımız freaking. Gerçekten freaking'lerde çok iyi. Önce hemen onu çok iyi çok iyi oynuyordu freaking'lerde.
Well, a struggle for Galatasaray to keep possession here.
Yani bir kez o bir şu an yazıyordu ya. Orada on bir golüyle almıştık o galibiyeti.
Wilfried Zaha. Well, the defenders know they need to get tighter.
Bayern Münih'le oynuyorsa nasıl?
Still dangerous.
Manchester United o zaman maçında yenilmişiz. O zaman demek ki.
And I think the threat has been averted.
Kerem Demirbay kimi izin vermedi.
Harry Kane.
Sane.
Just the challenge that was required.
Kane, Kane, Kane. Sergio.
Oliveira.
Sergio. Sah. Faul.
The referee blows the whistle. It is a free kick.
Kim? Biz ve ev. Lan Kerem Demirbay'a verin freaking. Oha nereye vurdu?
Oh, an exquisite goal! Absolute
Kiko. Hakim Ziyech. Ziyech!
Well worth watching again. From that distance, this is an incredible strike.
Hakim Ziyech nefis free kick'i.
But you do have to question the goalkeeper. He should be beat from there.
Ziyech. Galatasaray'ın kralı sağ kanat. Nefis bir gol. Chelsea'de zaten nefis bir gol atmıştı.
So the match is restarted.
Görmüşsünüz ya.
one nil here.
Sol kanatta, sol sağ kanatta.
Kimmich.
Zaten sağ kanattık. Sağ kanatta free kick atmış.
Monsieur. It's with Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech kaleye bak. Şut gol. Samsunspor maçı.
Now, who can he play it to?
Samsunspor'da nasıl Galatasaray free kick golü yedi diğerler.
Oliveira.
Ee, orada çok savunmadan sekmişti. Muslera da orada.
And a goal!
Oliveira.
Really bolster things for them. Now in front.
Oliveira.
Arkadaşlar durun, size bir şey söyleyeceğim şimdi. Galatasaray ki Galatasaray Bayern Münih ile oynuyor, üç bir yenildiği maçta Icardi yedi tane hat-trick yapıyor.
Well, as you can see, this is absolutely brilliant. He's such a good runner with the and it's a great individual goal.
Yani yirmi bir sıfır yeniyor Galatasaray Bayern Münih, imkanı yok. Galatasaray Pendik Spor'u yirmi bir sıfır nasıl yensin? Bayern Münih'i nasıl yenecek? Yense yense Bayern Münih yirmi sıfır. Ama imkansız.
So the ball rolling again at two nil.
Galatasaray
Harry Kane.
Goretzka, Harry Kane, Harry Kane. Nefret ediyorum Harry Kane'den. Aga Ronaldo Allah akıl fikir versin.
Sergio Oliveira.
Ronaldo neden gitti Al Nassr'a?
Ziyech.
<laughs> dokuz ay daha dokuz ay olmuş Ronaldo.
Ziyech.
Hiç ama Şampiyonlar Ligi'ne Şampiyonlar.
Ziyech.
Oy!
And a goal!
Ziyech! Orada bilerek de durdurdum ki böyle sesi böyle böyle büyük gelsin diye.
Accelerate away from the opposition.
Ziyech!
Well, just look at this again.
Takımın Ziyech'in gecesi.
He's so hard to knock off the ball once he gets going. Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
Tane spiker de böyle demişti. Zaha Galatasaray iki bir yenince Kasımpaşa Zaha'dır o golü de. Uy Ziyech. Gole bak, gole fırı dö dönüyor resmen. Gerçek hayatta böyle bir gol yok. Galatasaray'da zaten kötü oynuyor.
Well, this is threatening to get out of hand.
Bir dakika arkadaşlar, ben burada şey yaparım.
Just look at the scoreline.
Ee, acemi yaparım. Ama nasıl bunları yapabiliyorum? Acemi yapmamışım ben. Gerçekten acemi yapmadım.
Coman. Kane.
Uydurdum be.
Harry Kane.
Harry Kane, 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 Harry Kane. Herkes Kane diyor ama ben Kane diyorum.
Icardi.
Spiker.
Ziyech.
Neyse üç sıfır imkanı yok bunun gerçekten.
So the whistle then at the halfway stage in this match.
Ziyech'in bu gol atmış. Ziyech zaten Galatasaray'da kötü oynuyor. Öyle futbolcular var ki e, takıma yeni ilk başlarken mükemmel oynuyorlar.
So into the second half, and Bayern left with a real mountain to climb after what happened in the first forty-five.
Sonrasında, sonrasında son zamanlarda kötü oynuyorlar. Icardi de benim Icardi Hatayspor'da kötü, çok berbat oynamıştı ama yine de onun sebebi sakattı.
Joshua Kimmich.
Ama nasıl Bayern Münih'te şey para katmıştı gol o zaman hani bana ne, bana ne, ha bana ne be, bana ne, gol atıyorsa bana ne, bana ne, zaten üç bir yeniyorum yine de.
Kane. Kane! There it is! A fantastic goal, and no longer celebrating.
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
Ama be bana ne, gol yiyorsam gol yiyeyim, zaten iki bir üç bir yeniyorum.
He has such good balance and pace. That's a top-class goal, isn't it?
Ziyech, Ziyech, Hakim Ziyech.
Icardi.
Icardi gol, Icardi.
An aesthetically pleasing attack, and it's gone through.
Galatasaray sizce yarın oynayacak Manchester United, Manchester United e, şey Galatasaray maçını kaç kaç biter?
Opportunity! Oh, yes! It's gone in! And now a chance for them to level at the moment.
Galatasaray iki sıfır yener bence. iki sıfır net iki sıfır.
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
dokuz kişi sakat, dokuz kişi sakatlanmış.
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
Icardi sakatlığını atlat, atlatmış.
It's an excellent goal.
Muslera da yüzey sakatlığını atlatmıştır Kasım aşamasından sonra. Şu bas Muslera arkadaşlar iyi alan yani sakatlanan mükemmel oynuyor.
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
Icardi yirmi iki yirmi üç sezonunda zaten sakattı.
four one.
Yıldızlaşmıştı o sezonda.
Yani aşkın olayım sezonuydu o sezon. Sonrasında ama Muslera da sakattı.
Well, we're into the final half hour.
Bayern Münih maçında ilk yarı çok iyi dayandı.
Sergio Oliveira. Jamal Musiala.
Arkadaşlarım şimdi Galatasaray bu kadar iyi oynadı ya, yine de yenildi.
Went in strongly to win the ball.
Demek ki kalede keşke şansımıza, keşke şan, şanssızlığımıza Neuer olur, olmuştu.
Difficult to stop him.
Keşke şey olurdu. Ultray olurdu ki biz gol atalım.
Can he take advantage?
Gol bu da. beş bir hat-trick.
How about that? He's put it away to make it a hat-trick.
Birinci dakika. Hakim Ziyech. Ziyech. Bazı spikerler Ziyech diyor ona, ben ne diyorum. Hakim Ziyech mi? Yanlışlıkla çıktı. Hakim Ziyech.
Well, that's really awareness of the situation.
Ziyech. Hakim Ziyech.
Places that beyond the keeper.
Ziyech.
That's a top-class finish.
Hakim Ziyech. beş bir. beş bir. Hakim Ziyech. Ziyech. İmkansız mı bunu yapmam benim? İmkansız. Ben bir kez şeyde yenilmişim.
It's a substitution for Bayern.
Ademi'de üç sıfır yenilmişim Galatasaray. He?
A glut of goals. five one it is. Goretzka. Leon Goretzka. Icardi.
Micho. altı bir olsa deviririm resmen.
Ziyech.
Nasıl yeniliyorum Bayern Münih altısı?
Makes some progress with the ball at his feet.
Gerçi düşünün ki bu maç gerçek oluyor. Yani düşünün ki.
Well, doesn't have to do it on his own.
Yani gerçek oluyor. E, aynı goller. Çektiğim tüm şutlar gol olmuş.
Ziyech.
Allah neden öyle yaptı? Basra'yı Kerem Demirbay nasıl yetişemedi? Gnabry Musiala. Jamal Musiala Bayern Münih korkulu rüyası.
Five minutes left.
Beşiktaş'ın bu sezon korkulu rüyası. Asıl korkulu rüyası.
And Bayern, the recipients of the free kick here.
Asıl korkulu rüyası. Asıl korkulu rüyası. Trabzonspor Hamsiler. Hamsiler yediler üç, yedirdiler üç sıfır Beşiktaş'a.
Icardi. Ziyech. And there goes the final whistle.
sekiz taş. Ve beş bir Bayern Münih.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Yendik Bayern Münih. Ve arkadaşlar bay bay diyoruz ben size.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield.
Ve